Kültür ve Turizm Bakanı İstanbul'da konuşuyor. O noktaya dönüyoruz.
Bir büyümeyle kapatacak gibi gösteriyor. Bu da ilk dört ay diye baktığınızda eksi iki buçuğu binde altı artıya getirecek. Yani eksiği kapatıp Nisan sonu itibariyle artıya geçeceğini gösteriyor ziyaretçi sayısı olarak. Bu çok iyi bir rakamdı. Aslında yüzde on altılara yakın bir rakamdı. Maalesef yirmi dört yirmi üç Nisan'daki depremle birlikte depremin e, sonrasındaki kayıplarla yüzde altısıyla sınırlı kaldı. Aslında yüzde on altıları görmüştük biz Nisan ayında. Depremin olumsuz etkilerini Nisan'ın son yedi gününde yaşadık. Ama Nisan sonu itibarıyla e, bütün eksik bakiyeyi kapatıp ilk dört ayda artıya geçtiğini göreceğiz. Ve Mayıs ve Haziran rezervasyonlarına baktığımızda ise Türkiye yıl sonu ortalamasının üzerinde geliyor rezervasyonlar. Bunlar da eklendiği zaman muhtemelen ikinci çeyrek raporunda yıl sonu büyümesiyle orantılı bir kişi büyümesine geleceğiz. İlk üç aydaki dağılıma baktığımız zaman yedi yüz otuz üç binle İranlı ziyaretçiler birinci, altı yüz bir binle Rusya Federasyonu ikinci, beş yüz yetmiş iki binle Almanya üçüncü, beş yüz altı binle Bulgaristan dördüncü, üç yüz dört binle Birleşik Krallık ilk beşi oluşturan ülkeler. Ama yıl sonunda yine muhtemelen gidişat onu gösteriyor. Geçen seneyle paralel bir dağılım yaşayacağız. Yani ilk iki sırayı Rusya ve Almanya, üçüncü sırayı Birleşik Krallık alacak gibi gözüküyor. Şimdi gelirle ilgili hesaplamalardan önemli kriterimiz biliyorsunuz ortalama kalış süresi. Ortalama kalış süresinde e, biliyorsunuz hem ürün çeşitliliği e, hem de diğer ülkelerde de olduğu gibi ilerleyen yıllarda ortalama kalış süresi daralarak gidiyor. Yalnız bu sene ilk çeyrekte e, ortalama kalış süresi beklentimizin üzerinde gerçekleşti. Bu pozitif bir sonuç doğuruyor zaten, en sonunda göreceksiniz. Yani yıl ortalamasında yüzde üç buçukluk bir daralma beklerken ilk çeyrekte bunun yüzde birle sınırlı kaldığını gördük. Yani beklentilerimizin üzerinde ortalama kalış süresiyle ilk çeyreği kapatmış olduk. Şimdi en önemli veri bizim için, biliyorsunuz biz kişi başı gelir demiyoruz. iki bin on sekizden itibaren kişi başı gecelik gelir diyoruz. Kişi başı gecelik gelir, o da beklentilerimizin üzerinde, yıl ortalamasının da üzerinde gerçekleşti. Burada kişi başı gecelik gelirde de kendi içinde ikiye ayrılıyor biliyorsunuz. Yabancı turist kaynaklı kişi başı gecelik gelir, yurt dışı yerleşik Türklerden kaynaklı kişi başı gecelik gelir. Burada da en önemli kriter yabancı turist. Yani yabancı turistten elde edilen gecelik geliri ne olduğuna bakıyoruz. Orada biliyorsunuz ne demiştik? Bundan sonra ziyaretçi sayısı kadar e, nitelikli turisti de önceliklendireceğiz. Ve bunun olumlu sonuçlarını da zaten rakamlara çok iyi bir şekilde yansıdığını görüyoruz. Ne olmuş mesela? iki bin on yedide yetmiş beş dolarla devralmışız.
iki bin yirmi dörtte geçen sene yüz altı dolara kadar çıkmış. Bu sene ise ilk çeyrekte yüz on altı dolara çıkmış. yüzde onluk bir büyüme gerçekleşmiş. Ama yıl ortalamasında beklentimiz neymiş? yüzde sekiz, yani yüz on yedi dolar, yüz sekizden yüz on yediye. Geçen sene yüz sekiz dolarla kapatmışız. Bu sene yüz on yedi dolar olacakmışız. yüz sekiz, yüzde sekizlik bir büyüme olmuş. Yani yıl sonu ortalamasının üzerinde arttığını görüyoruz. E, tüm ziyaretçiler diye baktığımızda da yüzde yedilik bir ilk çeyrekte artış olmuş. Yıl sonunda artış beklentimiz yüzde beşmiş. Yani hem ilk çeyrek olarak baktığımız zaman, ortalamasını aldığımız zaman, ağırlıklı ortalamasını aldığımız zaman kişi başı gecelik gelirin beklentilerin oldukça üzerinde gerçekleştiğini görüyoruz. Bunun da zaten turizm geliri, esas hedefimiz olan turizm gelirine olumlu yansımasını hep beraber göreceğiz. İlk çeyrekte, bakın ilk iki bin on yedide üç nokta dört milyar dolar gelirmiş. Geçen sene sekiz nokta dokuza çıkmış. Bu sene dokuz buçuk milyar dolara çıkmış. Yani kişi sayısı azalmasına rağmen gelir yıl ortalamasının dahi üstünde. Niye artıyor bu kadar? Çünkü bir, ortalama kalış süresi beklentimizden daha yüksek geliyor. Artı kişi başı gecelik harcama yıl ortalaması beklentimizin üzerinde gerçekleşiyor. Otomatikman da yıl sonu yansıması ilk çeyrek itibariyle iki bin yirmi beş yılında rekor gelir olarak karşımıza çıkıyor. Türkiye dokuz buçuk milyar dolarla ilk çeyrekteki en iyi gelirini yakalamış oluyor. Özetle iki bin yirmi beş yılındaki altmış dört milyar dolar gelir hedefimize paralel bir, hatta bir çıt da üzerinde bir sonuçla ilk çeyreği kapatmış olduğumuzu sevinerek söyleyebilirim. Sunumumuzun ikinci bölümünde kısaca Kültür Yolu Festivallerine değinmek istiyorum. Biliyorsunuz Kültür Yolu Festivalleri geçen sene on altı şehirde gerçekleşmişti. Bu yıl beşincisini gerçekleştiriyoruz. Manisa, Malatya, Mardin ve Kayseri ekleyerek yirmi şehre çıkıyor. Bu sene Adana ile beş Nisan'da başladı. on Kasım'da Antalya ile final yapacağız. iki yüz on dokuz günlük dünyanın en uzun festivalinden bahsediyoruz. Ve geçen iki bin yirmi iki itibariyle de Avrupa Festivaller Birliği'ne üye olarak kabul edilmişti. Biliyorsunuz Kültür Yolu Festivali. Ve o tarihten itibaren de biz bir karar aldık ve dedik ki Kültür Yolu Festivali yediden yetmişe her yaş grubunda, Ee, her kesimden vatandaşa sanatın her türlüsüyle hitap eden bir etkinlikler silsilesi. Artık bunun yabancı e, yurt dışındaki birliğini de arttırmak. Çünkü ülkemizdeki şehirlerin, festivalin gerçekleştirdiği şehirlerin marka yüzü haline geliyor biliyorsunuz. Hem o şehirlerin yurt içinde ama özellikle yurt dışında birliğini de arttırmak, hem de yurt dışındaki kaliteli, reytingi yüksek hem sanat etkinliklerini, sergileri, sanatçıları ve sanat kurumlarında ülkemize festival etkinliklerine dahil edeceğiz demiştik iki bin yirmi üç itibarıyla. Ve e, bu senenin, geçen sene çok yıldız etkinlikler vardı. Bu sene de yeni yıldız etkinlikleri festivalimize dahil ettik. Onları da kısaca size değinmek istiyorum. E, Dünya ünlü ressam Salvador Dali'nin Sürrealizmin Başyapıtları sergisi. Yine Henri Matisse e, çizginin ve çizim sadeleştirmesine doğru sergisiyle bu yıl festivalde Atatürk Kültür Merkezi'nde sanatseverlerle buluşacak. Bu isimlere ilave olarak Marc Chagall'ın Ankara'da, Joan Miro'nun İzmir'de, René Magritte'in Antalya'da, Henri de Toulouse-Lautrec, Edgar Degas ve Auguste Rodin ise Nevşehir ve Diyarbakır'da festivale katılacak önemli yabancı sanatçılar ve etkinlikler ve sergiler. Öte yandan iki bin yirmi dörtte İstanbul, Ankara, İzmir ve Antalya'da ağırladığımız Pablo Picasso sergisini bu yıl Anadolu'da tam yedi şehirde Adana, Bursa, Van, Kayseri, Antep, Mardin ve Diyarbakır'da sanatseverlerle buluşturuyor olacağız. Yine dünya ünlü foto muhabiri Steve McCurry, kendisini biliyorsunuz National Geographic'in bin dokuz yüz seksen beş Haziran ayındaki Afgan Kızı kapağıyla hatırlayabilirsiniz. Ee, onun bir premierini, sergi premierini İstanbul'da gerçekleştireceğiz. Ee, yine dünya ünlü Bolşoy Tiyatro ve Bale grubunun Kuğu Gölü ve Romeo Juliet oyunlarını sergileyecekler İstanbul'da ve Ankara'da. En önemli sanat gruplarından biri şu anda dünyada. Yine İtalyan piyanist Andrea Vanzo'yu İstanbul'da ve Ankara'da, İstanbul'da ağırlama fırsatı bulacağız. Ee, Türkiye ile ilgili de önemli sanatçılarımız var bu sene sergide. Aslında binlerce etkinlik var ama sadece birkaç tanesine kısaca değinmek istiyorum. Ee, yine Osmanlı'nın son döneminde ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında sanat, edebiyat ve kültür alanındaki önemli isimler yetiştirmiş köklü bir aile olan Şakir Paşa ailesi bu yıl festivalimizin baş misafirlerinden biri olacak. Türk sanat ve edebiyat dünyasına büyük katkılar sunan ailenin beş üyesinin eserlerinden oluşan Şakir Paşa ailesinin beş harikası sergisi Türk modern sanatının gelişimini gözler önüne sermeye bu kültürel festivaline hazırlanıyor. Sergide Halikarnas balıkçısı olarak tanıdığımız Cevat Şakir Kara, Kara, Kabaağaçlı'nın Fahre, e, Fahre Nisa Zeyd'in, Aliye Berger'in, Nejat Melih Devrim'in ve Freya Koral'ın eserleri de yer alacak. Yine iz bırakan öncü sanatçı, yazar ve şair Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun Mimar Turgut Cansever tarafından tasarlanan Kıbrıs, Kalamış'taki müze evi ellinci ölüm yıl dönümü sebebiyle Türkiye Kültür Yolu Festivali kapsamında bu festival sırasında ziyarete açılmış olacak. Yine çağdaş Türk sanatının en önemli temsilcilerinden biri olan ve iki bin yirmi iki yılında kaybettiğimiz Balkan Naci İslimyeli'yi de İz ve Bellek sergisiyle anma ve anlama fırsatını bu festivalde yakalayacağız. Göbekli Tepe'den günümüze Anadolu medeniyetlerinin ortam ve kıyafetlerini yapay zeka ile tasarlayan Gökhan Doğan'ın benzersiz seyyah eseri interaktif bir dijital deneyim olarak festivalde yine yerini alan önemli eserlerimizin başında geliyor. Ankara Devlet Resim ve Heykel Müzesi arşivlerinden seçilen eserlerle Türk resim sanatının tarihsel yolculuğunu dijital sanatta olanakları ile yeniden yorumlayan Köklere Yolculuk sergisi sanatın evrensel diliyle geçmiş ve geleceği bir araya getireceğimiz bir etkinlik oluyor. Yine her sene olduğu gibi Eskizden Piksele sergisi özellikle genç dijital sanatçılara e, sanat, e, sanat çevreleriyle tanışma fırsatı verdiği için yine e, festival boyunca yer alacak ve bunun gibi binlerce etkinliğe Kültür Yolu Festivalimiz ev sahipliği yapacak. İlerleyen tarihlerde çok detaylı bir takvimi ve sanat programlarıyla birlikte sizlerle paylaşacağız. Hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Yeni sezonun hepimize hayırlı olmasını diliyorum.